Beraber söylüyoruz. Biliyorum ki ben ne istersem ve neye izin verirsem öyle olur. Bu yüzden günah keçisi aramıyor, kendimle ve sınavlarımla yüzleşiyor ve öğrenerek şükürle yürümeye devam ediyorum. Her öğrendiğim ve kabul ettiğim sınav benim ruhsal yükselişimi hızlandırır. Bu yüzden kendimle savaşmıyor ve direnmiyorum. Kabule geçmenin ruhumu özgürleştirdiğini, öğrenmemi kolaylaştırdığını, farkında olmamı ve geleceğe daha cesur adımlarla yürümemi sağladığının farkındayım. Farkındalığı da ruhsal yükseliş dendiğini de biliyorum. Kendimle mutlu olduğum, kendime yettiğim ve daima şükretmeyi bildiğim zaman tüm mutluluk, şans, şifa, aşk, bolluk enerjilerinin de rahatça su gibi hayatıma aktığını biliyor ve sevgiyle kabul ediyorum. Ben daima her şeyin en iyisini hak ediyorum ve Yaradan'ın sonsuz kaynağından tüm ihtiyacım olanın hayatıma sonsuz ve sınırsız akmasına izin veriyorum. Kendime ve isteklerime sınır koymuyor, sonsuzluğun, bolluğun ışığını, şifasını, aşkını ve tüm mucizelerini sevgiyle kabul ediyorum. Her şeyin bende başlayıp bende bittiğinin farkındayım. Yüce Yaradanıma binlerce kez şükürler olsun.